Biz köylü olarak çiftliklerle meşgulüz. Randımanlı ziraat yapabilmemiz için paraya ihtiyacımız var. Ama maalesef Müslümanlardan, zenginlerden vadeli borç para alamıyoruz. Mecburen bankadan alıyor ve malum faiz bu durumda ne yapabiliriz? Muhterem Müslümanlar, mükerrer vesilelerle arz ettim bunu. Müslüman harama ve şüpheli şeylere hayati zaruretler muvacehesinde ancak girebilir. Zirai durumumun fazla inkişaf etmesi bir zaruret değildir benim için. Ben ister faiz, ister başka mesele, ister rüşvet, şu bu, bütün bunları ancak hayati bir zaruret, hayati ehemmiyet arz ettiği yerde irtikap edebilirim. Bunun dışında ticari durumun genişlemesi, zirai durumun belli etmesinde haramları irtikap etmeme dini mübin İslam cevaz veremez. O bakımdan mazeret pek vahidir bu mevzuda. Bu işin bir yönüdür. Bir diğer yönü şudur. Esasen bizim aramızda içtimai taavün, tesanüt ve tekafülün yok olmasına belli faiz müesseseleri sebep olmuştur. Yeniden fertlerin birbirini sevmeleri, birbirine yardım etmeleri, yaptıkları yardımı karşılıksız yapmaları, faizsiz yapmaları içtimai taavünün teessüs etmesine vesile olacaktır. Fertler birbirine muhtaç olmadığı müddetçe bir araya gelemeyecek, dayanamayacak, birbirlerine destek olamayacaklardır. Öyleyse müminlerin hazırlayacağı vasat, yapacakları davranışlar, bu içtimai yardımlaşmayı ve dayanışmayı tesis edecek istikamette olacaktır. Daima müminler kendilerinin dışında, fasit bir daire ve çemberin yaşaması istikametinde oraya dayanır, oraya bağlanır, oraya güvenirlerse, birbirlerine karşı olan itimatları, taavünleri ve tesanüt anlayışları yıkılıp gidecektir. Ve biz böyle kopuk kopuk müminler haline geleceğiz. Dert yanmanın verasında da o vardır. Müminler hamiyetsizdir, müminler mürüvvetsizdir, müminler mümin kardeşlerine karşı hasen vermemektedirler. Nedendir bu? Güven kalmamıştır. Aralarında güven kalmamıştır. İslam'ın emrettiği şekilde mümin senet yapacak. Mümin kardeşine kendi de kadre uğramayacak şekilde yardım edecek, yardım elini uzatacak. Al bin, al iki bin, al üç bin diyecek. İşini görecek, faiz ödemeden gelecek, yine parayı getirip iade edecek. O zaman biz kendi aramızda bu yardımlaşma duygusunu inkişaf ettirmiş oluruz. Vesilelerle bunu da arz etmiştim.